Geçen hafta söyledim, çok soran oldu bana. Bu hafta tekrar söyleyeceğim. Doğan çocuğa yapılacak beş şey. Anne babaların yapacağı, yapması gereken beş şey. Onu internetten filan da çok soran olmuştu. Ben tekrar e, ifade edeceğim onu kardeşlerim. Yalnız şunu söyleyeyim. Korkuyorsa bir hamile bayan, ona her gün doksan dokuz defa El-Mübdi Celle Celaluhu. Allah'ın ismidir bu. El-Mübdi, Manisa'nın M'siyle. El-Mübdi Celle Celaluhu. Bunu doksan dokuz kere okutturun. Kalbinde korku kalmaz. El-Mübdi Celle Celaluhu. Yine Esmaül Hüsnalar çok önemli. Allah'ın isimleri bunlar. Dua yerine geçiyor. Dua. Er-Rakib. Er-Rakib. Rakip diyoruz ya, rakip. İşte o. Er-Rakib. Rakip Arapça rakibe kökünden taşıyan. Taşıyan. Hamile kadın. Hamile ne demek? Hamile ile hamal aynı kelimedir. Arapçadır. Hamal taşıyan demek. Yük taşıyan, hamile yük taşıyan. Hatta bizim Tokat tarafında yüklü derler hamile kadınlara. Yüklü. Yani taşıyor, yükü var. İyice bir yükü var. Değerli kardeşlerim, Rakip Allah'ın adıdır, Rakip. Allah demek ne demekse Rakip aynı öyle Allah demek. Ama Rakibin manası, hani şu düğme şuranın ışığını yakıyor, bu düğme buranın ışığını yakıyor. Hepsi ışık. Hepsi lamba düğmesi. Hepsi Allah'ın ismi. Şu lamb- şu düğmeye basıyorsun, şuradaki lamba yanıyor. Şu düğmeye basıyorsun, şuradaki lamba yanıyor. Rakip taşıyan, taşıyıcı. Allah yerleri, gökleri, kainatı taşıyor, taşıtıyor. Ve bu ismi zikrettikçe, bu ismi çokça söyledikçe hamileliğin zahmetleri azalır. Çok zahmetli bir hamilelik çektim der ya, mesela bazı kadınları, ablalarımızı görüyoruz. Ya beş çocuk doğurdum diyor ama şunda diyor çok çektim diyor.
O daha sıkıntılı, zor bir hamilelik dönemi oldu diyor. Öyle oluyormuş yani. Biz bilmeyiz. Kadınlar daha iyi bilir, çocuk doğuranlar. Allah onlara yüksek dereceler veriyor. İsyan etmezlerse, küfür günah söylemezlerse. Çocuk doğurmak, bir çocuğu doğurup yani dünyaya getirmek değerli kardeşlerim, o çocuğun doğuncaya kadarki zaman kaç zaman? dokuz ay on gün ortalama değil mi? O kadar zaman boyunca gece gündüz namaz kılan adamın aldığı sevabı alıyorsun. Sevaba bak ya. Erkekler var ya, çırpınsalar yetişemezler o dereceye. Allah büyük mükafat veriyor. Niye? Günahsız masum bir canlıyı karnında taşıyor. Allah'ın emaneti o sana. Benim çocuğum diyor. Ne senin çocuğun? Allah'ın emaneti o. Allah vermese çocuk sahibi olabiliyor muyuz? Olamıyoruz. Her şey Allah'ın. Lehül mülk. Mülk ona ait. Yerlerde ve göklerde ne varsa her şey O'nundur diyor ayet-i kerime. Lehü mülkü's semavati vel arz. Yerlerde ve göklerde canlı cansız ne varsa hepsi Allah'ındır diyor. Mülkün gerçek sahibi. Onun için anne karnında çocuk güzel olsun, huyu güzel olsun, yüzü güzel olsun, el ayağı düzgün, sağlıklı, afiyette doğsun istiyorsanız, bunun için de Allah'ın isimlerinden El-Musavvir Celle Celaluhu. El-Musavvir ne demek? Her şeye güzel bir resim, güzel bir tasarım, güzel bir şekil veren demek. İşte şekil veren, suret veren, o gördüğün hayvanat bahçesindeki bin bir rengiyle insanı böyle deli eden, hayran eden o tavus kuşunun her nakışını Allah neyle yaratmış? El-Musavvir ismiyle yaratmış. El-Musavvir. Denizin dibinde bir balık var. Ya ne renkler ya Rabbim. Kim boyadı? Fırçayı kim taşıdı? Bizim boyacıyı oraya indirsen boğulur ölür. Adam nasıl boyasın balığı? Boyasa bile öyle olmaz. Allah hem boyamış hem de bir can alıcı resim vermiş ki El-Musavvir Celle Celaluhu. Eskiden Of'ta uzun göle yukarıdan böyle bakınca kartpostallar vardı. Şimdi yenisini çekemiyor fotoğrafçılar. Niye? Cinayet işledik. Her yeri beton doldurduk.
Hayran kalıyorduk değil mi? Hele o iki minare yemyeşil o gölün kenarında yüreğimizi resmine bakıp insanın yüzüne püfür püfür rüzgar vurmuş gibi oluyordu. Bu ne? El Musavvir. Allah şekil verir, suret verir. Suret, musavvir aynı Arapça kök. Suret. Suretine bak diyorsunuz ya. Ne surat var adamda. Surat aynı musavvir, aynı kökten. Şekil veren, hamile bir kadın her gün kaç tane çekerse, şu kadar demiyoruz. Ama Allah'ın doksan dokuz ismi var ya, Allah'ın doksan dokuz ismi kadar çekerse bu daha anlamlı olur, daha mantıklı olur. Yoksa şart değil. El Musavvir Celle Celaluhu, Ya Musavvir, Ya Musavvir, Ya Musavvir Celle Celaluhu dese Allah onun yavrusunu onun çok seveceği, onun çok çok hoşuna gideceği şekilde yaratır. Değerli kardeşlerim, demek ki Er-Rakib hamileliği kolaylaştırır. El-Mübdi Celle Celaluhu hamile kadının kalbindeki korkuyu alır. El-Musavvir Celle Celaluhu bu da çocuğun güzel surette oğlan kız, Allah hayırlısını versin herkese. Var olan yavrularımızı da hayırlı evlatlar eylesin. Allah bu isimleriyle tecelli eder. Allah'a inanırsanız, Allah'a gönülden bağlanırsanız bunlar tesir eder. Bazıları şöyle diyorlar, böyle pazarlıkla iş yapıyorlar. İtikat öyle pazarlıkla olmaz. Sen denedin mi? Sen gördün mü? Yavrum senin kalbine çoktan fitne girmiş. Benim imamlık yaptığım yerde, ilk imamlık yaptığım seksen yedide orman dibinde böyle ocaklar vardı. Değil mi? Ocakları bilirsiniz. Yaralara tükürür, iyileşir. Elin üstünde sihirler çıkar böyle. Onlara okurlar, iyileşir. Ben bunu gördüm. Bunun hiçbir kitapta yerini de görmedim. O ocaklara genelde bizim o imamlık yaptığımız yerin civarında Alevi, Bektaşi kardeşlerimiz gelirdi. Hastasını okutmaya, çocuğunu okutmaya gelirlerdi. Öyle itikatlı insanlardı ki, öyle sağlam inanıyorlardı ki, on on beş gün sonra da teşekkür için gelirlerdi. Ya bir tavuk getirirler, ya yumurta getirirler. Niye? Adam gelirken inanarak geliyor. Kalbini bozmuyor, içini bozmuyor, şüphe sokmuyor. Allah'a iman şüpheyle olmaz.
Şüphe karıştığı an Allah elini çeker oradan. Onun için bir şey yaparken biz çok okumuş yazmışlara da çok kulak asmayın, ben size söyleyeyim. Sizin kafanızı daha çok biz karıştırıyor. Yani biz derken iyisi de var, yanlışı da var. İyilerin ellerinden öperim, kötülere Allah selamet versin, hidayet versin derim. Kardeşlerim, bakın dua olarak da hamile bir hanım kızımız, gelinimiz, ablamız, bacımız çocuk doğuracak. Bunun yani ferahça gelmesi, sıkıntı olmadan gelmesi için ne yapsın? Bir, Abese suresinin yirminci ayeti. Abese suresi yirminci ayet. Çok kısa. Ben üç kere tekrar edeceğim. Siz de ekranlarınızın başında yavaş yavaş tekrar ederseniz ya da yazarsanız sizde kalsın. Kur'an vardır meal, ona da bakarsınız. Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz. En başta Euzu billahi mineşşeytanirracim diyeceksiniz. Şeytanın şerrinden, Allah'ın huzurundan kovulmuş iblisin şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim. Peltek S ile, peltek S. Bir Arapçada harfler farklı farklı. S var, Sa var, daha kalın. Bir de peltek F, F, dişlerin arasına alarak okuduğun F, F, Thümme, thümme sebile yesserah. Ayet bu. Thümme sebile, birincisi peltek, sonrakiler normal sin. Thümme sebile yesserah. Ne demek? Manası ne? Sonra ona yolu kolaylaştırdık diyor Allah. Ayetin manası bu. Abese suresi yirminci ayet. Ona yolu kolaylaştırdık. İnsan anne karnında bir yoldan geliyor. Bir yoldan geliyor. Bir yolculuktur. Anne karnındaki yumurta yerinden çıkıyor, babanın hücresiyle buluşuyor, bir yere yerleşiyor. Burada öyle çok durmayacaksın diyorlar. Dokuz ay. Kiralıksınız, depoziteyi yatır otur. Üç aylık depozite.
Burada kalıyor. Annede emanet o. Rahim dediğimiz. Bak bak çocuğun kaldığı evin adı neymiş? Rahim. Rahim ne demek? Allah demek. Allah demek Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak. Anne karnında çocuğun doğumdan önceki oturduğu o çukur evin adı Rahim evi. Rahim Allah demek. Allah. Hangi Allah? Acıyan, merhamet eden, Rahim. Merhame, Rahim aynı kök. Yani siz çok merhametli bir evde dokuz ay kaldınız. Anne karnında.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.